Özellikle günümüz koşullarında her geçen gün girdi maliyetlerimizin aşırı artış göstermesi, başta fırıncılarımız olmak üzere tüm oda ve birlik yöneticilerimiz de maalesef çok zor durumda bıraktırıyor. İşin en önemli kısmı ise ekmek üretim girdilerinin hepsine müdahale etmeyen, <clears throat> örneğin ki ekmeklik buğday unu şu anda kısmen tahsis yapılıyor. Ekmek mayası, doğalgaz, elektrik, su, akaryakıt ve serbest piyasa koşullarına göre belirlenen yaklaşık 40 kalem ürünün fiyatlarına hiçbir şekilde müdahale etmeyen bakanlık satış fiyatına müdahale de etmemelidir. Fırıncılarımız yeter ki üretim girdilerimizin hiçbirinde artışlar meydana gelmesin. Asgari ücreti biz belirlemiyoruz. Akaryakıtın, doğalgazın, elektriğin, mayanın, unun, tuzun, suyun, ambalaj malzemelerinin fiyatlarını, dolayısıyla ürettiğimiz ekmeğin üretim girdilerinin hiçbirinin fiyatını biz belirlemiyoruz. 40'a yakın ürünün fiyatları tamamen serbest piyasa koşullarına göre belirlenirken neden ekmeğin fiyatı tarifeye tabi tutularak baskılanıyor sorusunu haklı olarak kamudaki muhataplarımıza soruyoruz.
Öncelikle ekmek tarifesiyle alakalı 12. ayın 7'sinde yönetim kurulu kararımızı aldık. Yazımızı Esnaf Odaları Birliği'ne ulaştırdık. Buradaki sürecin tamamlanmasını bekliyoruz. 30 günlük bir sürecimiz var. Sanıyorum ki ocağın ilk haftasında ya da ikinci haftasında önümüze bir şeyler çıkacak. Dün tekrar bu manada görüşmeler yaptım. Yaptığım görüşmeler neticesinde dövizin geri gelmesi ve sahada yapılan denetimlerin market, bakkal veya fahiş fiyat noktasında şikayetlerin çok yoğun olmasından ötürü bizlerden de sanki bir indirim beklendiğini hissettim. Direkt bu söylenmese bile böyle bir algım oluştu. Ama her şeye rağmen biz İstanbul Fırıncılar Esnaf Odası olarak talep ettiğimiz fiyatın arkasındayız ve bunu çıkarmak için elimizden geldiği kadar uğraşacağız.
Malum yine halk ekmek konusu. Buraya gelmeden evvel İstanbul Halk Ekmek Genel Müdür Vekil, Başkan Vekili, özür dilerim, Başkan Vekili Özgen Nema'yı aradım. Bir telekonferans yaptık. Kendisinin de sizlere hassasiyetle selamları var. Ocak ayı içerisinde eğer bu fiyatlardan ekmek satışına devam etmeleri durumunda yaklaşık olarak aylık 20 milyon TL ile 30 milyon TL zarar edeceklerini ifade ettiler. Çok kısa bir süre içerisinde ekmek fiyatlarını güncelleyeceklerini ifade ettiler. Şu an itibariyle ekmek maliyetlerinin 2.26, 250 gram ekmeğin maliyetinin 2.26 kuruş olduğunu ifade ettiler. Dolayısıyla ben bunları dinledikten sonra inşallah düzgün bir fiyatın yılbaşı itibariyle bizim adımıza düzgün olacak tabii, ortaya koyacaklarına inanıyorum. Yani müjdeli bir haber gibi.
Bir yıl içinde iki tarifeyi onaylattık. Üçüncü tarife teklifini yaptık. İlk tarifemizi 2021'de Nisan ayında İstanbul Ticaret Odası Meclisi'nden onaylattık. İkinci tarife teklifimizi 8 Ağustos 2021'de teklif yaptık. 11 Kasım 2021 meclisinde, yani 3 ay sonra onandı. Ağustos ayında biz komite toplantımızda 230 gram ekmeği 2,5 TL olarak talepte bulunduk. O gün itibariyle 170 TL civarında un alabiliyorduk. 230 gramın da 2,5 lira olması makul görünüyordu. Fakat arada geçen 3 ayda bu 170 liraya aldığımız un 350 lira seviyelerine geldi. Yani olağanüstü bir dönem yaşandı. Yani bu süreç, o 3 aylık dönem uzun yıllar görmediğimiz bir fiyat artışlarıyla karşılaştık. Sadece unda değil, hayatımızın diğer ürünlerinde de oldu. Ama bizi en çok un ilgilendirdiği için onu söylemiş olayım. Neticede geldiğimiz şu anki tarife Onandığı gün itibariyle anlamsızdı zaten. 11 Kasım'da olan olmuş, un fiyatları belirsiz hale gelmiş. 350 diyen, 400 diyen, 380 diyen, fiyatın ne olduğu belli olmayan bir duruma gelmişti. Teminde sıkıntılar konuşuluyordu. Fiyattan ziyade un bulabilir miyiz lafları konuşuluyordu. Ama çok şükür bugün itibariyle devletin tahsis yardımı, fiyatların da biraz yumuşaması, piyasadaki o gerginlik azaldı bugün itibariyle.
Pandeminin başlangıcından günümüze kadar geçen 2 yıl süreçte sektör olarak çok zor 2 yıl geçirdik. Bu zaman diliminde an geldi takdir edildik, an geldi fırsatçılıkla itham edildik. Ulusal kanalların ve görsel basının tartışma programlarının ana gündem maddesi olduk. İktidarıyla, muhalefetiyle, hukukçusuyla, gazetecisiyle, kısaca herkes ekmek ve ekmekçilik üzerine rol çalma, oy kapma, reyting yapma hesabıyla yorumlar yaparak öne çıkmaya çalıştı. Bu zaman diliminde birçok belediye ucuz ekmek satma yarışına girişti. Aylarca gündem olduğumuz bu zamanda belki de ömründe fırından ekmek almamış insanların ekranlarda camiamızı tartışmasını dinledik. Kısaca birbirine üstünlük sağlamak isteyen farklı grupların malzemesi olduk. Böyle bir konjonktürde elimize fırsat geçmişken görsel ve yazılı basına çıkıp birinci ağızdan sektörün içinden geçtiği sıkıntıları somut bir şekilde ortaya koyma becerisini göstermedik. Bu noktada sektör temsilcileri olarak meslektaşlarımızın sıkıntılarına çare bulma adına karnemiz maalesef pek de iç açıcı değildir. 2022 yılında sektörümüzü yine böyle zor günler bekliyor.
Ticaret Odamızın 12. Komitesinin toplantısına katılmış bulunmaktayız. Tabii konuşmacıların hepsi konuştu ama gerçekten fırıncının sorunlarından hiçbirisi bahsetmedi bana göre. Bir Çetin Keçeli kendi konumu itibariyle bizi bilgilendirdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Halbuki fırıncının birçok sorunu var. Başta kapasite sorunu var, işçi sorunu var. Ruhsatsız fırınlar açısından sorunu var. Yani bizim konumuz sade bir ekmek tarifesi değil.
Adam Bursa'dan
Kemal.